Selamlar herkese. Tek renkli ışının ara kesit yüzeyleri birbirine paralel saydam KLM ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir denmiş. Buna göre bu ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Şimdi sevgili kardeşim, K ve L ortamlarını ayıran ara kesit yüzeyi için hemen normalimi çiziyorum. Ve ışığın geliş doğrultusuna göre normale yaklaşarak kırıldığını da gördük. Bildiğiniz gibi normale yaklaşarak kırılma az yoğundan çok yoğuna geçişte gerçekleşen bir durumdur. Öyleyse burada NL büyüktür NK ilişkisini ifade edebiliriz. Hemen şimdi L ortamından M ortamına geçişe bakalım. Yine ara kesit yüzeyi için normali çizdim. Geliş doğrultusuna göre ışığın normalden uzaklaşarak kırıldığını da gördük. Sevgili arkadaşlar, normalden uzaklaşarak kırılıyorsa buradaki geçiş çok yoğundan az yoğunadır. Dolayısıyla NL büyük NM ifadesini yazabiliriz. Peki. Şimdi sevgili arkadaşlar, L ortamının kırıcılık indisi hem K'nınkinden hem de M'ninkinden büyük. Öyleyse K ve M ortamlarının kırıcılık indislerini nasıl kıyaslayabiliriz dediğimizde, bildiğiniz gibi paralel ara kesit yüzeyleriyle ayrılmış ortamlarda ara ortamlar çıkarıldığında, ara ortamın kırıcılık indisi değiştirildiğinde ışığın diğer ortamlardaki kırılma açıları değişmiyordu. Öyleyse biz burada L ortamına güle güle dersek, ara kesit ortamını sistemden çıkarırsak, yani elimizde K ortamı ve M ortamı kalırsa, K ortamına arkadaşlar giren ışığı gösterdik. Bakın şekildeki gibi kırılma gerçekleşecek. Evet, şimdi M ortamına geçişte bu geliş doğrultusunu bakın keserek kırılmış. Yani ne yapmış? Bu tarafa doğru kırılmış. Öyleyse K ortamından M ortamına geçişte de ara kesit yüzeyinin normaline göre ışığın uzaklaşarak kırıldığını gördük. Bu bana ne anlatıyor? Geçiş çok yoğundan az yoğuna, yani NK büyük NM olacaktır. Öyleyse sıralamamız LKM şeklinde olur. LKM sıralamasını da Ceyhan şıkkında görüyoruz. Merhabalar sevgili arkadaşım. Saydam KLM ortamlarının kırıcılık indisleri arasındaki ilişki bize verilmiş. Buna göre K ortamından L ortamına gönderilen I ışını L ortamından M ortamına geçişte ışınlardan hangileri olarak yol izleyebilir şeklinde bir soru var. Şimdi K ve L ortamları arasındaki kırıcılık indisleri arasındaki ilişkiye dikkat edersek sevgili arkadaşım, L ortamının kırıcılık indisinin K'nınkinden büyük olduğunu görüyorum. Dolayısıyla burada az yoğundan çok yoğuna geçiş söz konusu. Hemen yüzeyimiz için normalimizi çizelim. Geliş doğrultusuna göre biliyorsunuz az yoğundan çok yoğuna geçişte ışın normale yaklaşarak kırılıyor. Öyleyse bakın burada geliş doğrultusuna göre normale yaklaşarak kırılacak. Öyleyse burada hemen I1 ışını için arkadaşlar güle güle kardeşim diyoruz. Şimdi geri kalanlara bakalım. Geri kalan ışınlar için hemen geçiş şartımızı değerlendirelim. L'den M'ye. L'nin kırıcılık indisinin ise M'ninkinden yine küçük olduğunu görüyorum. L'nin kırıcılık indisi M'ninkinden küçükse hemen normalimizi çiziyoruz. Geliş doğrultusuna göre az yoğundan çok yoğuna geçişte ışın tabii ki normale yaklaşarak kırılacak. Öyleyse burada I2 ışını bizim istediğimiz ışın olabilir. Hemen gelelim I3 ışınına sevgili arkadaşım. Burada ışının tam yansıma yaptığı bize verilmiş. Tam yansıma biliyorsunuz çok yoğundan az yoğuna geçişte gerçekleşen bir durum. Ancak bildiğimiz gibi bize verilen şart kırıcılık indisleri arasında L'nin kırıcılık indisinin M'ninkinden küçük olduğu. Yani geçişin az yoğundan çok yoğun oldu. Öyleyse burada I3 ışınına da elveda dedikten sonra cevabımızı Bursa olarak işaretliyoruz. Selamlar ve sevgiler herkese. Şekildeki düzenekte lazer ışığı kaynağından çıkan kırmızı ışık KLM cam bloklarıyla oluşturulmuş sistemde kırılarak düşey duvarın A noktasına düşmektedir. Buna göre lazer ışığının B noktasına düşmesi için KLM bloklarından hangileri tek başına sistemden çıkarılabilir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar hemen şunu ifade edelim. Bakın burada ışığın cam bloklara girdiği ortam hava, çıktığı ortamda hava. Evet. Ve giriş ve çıkışlarda bakın ara kesit yüzeyleri birbirine paralel olduğu için burada paralel bir sapma meydana gelecektir. Evet. Şimdi hemen şunu değerlendirelim arkadaşlar. K cam bloğunu sistemden çıkardığınız zaman gelen ışık bakın bu kez bu noktadan kırılıp daha sonra paralel sapmaya uğrayıp B noktasına düşebilir. Evet. Hemen gelelim şimdi L'yi çıkardığınız zaman peki neler olur sistemde? Bakın arkadaşlar gelen ışın tabii ki K bloğu içerisinde yine şekildeki gibi bir yol izledikten sonra bakın L sistemden çıkarıldığı için burada evet paralel bir sapma meydana gelecek. Tekrar M'nin içerisine girecek. Evet normale yaklaşıp sonra yine paralel sapmasını gerçekleştirip B noktasına yine düşebilecek. Öyleyse burada L'yi de çıkartırsak yine istediğimiz durum sağlanıyor. Evet, şimdi hemen gelelim değerli arkadaşlar. M'yi çıkardığımız zaman sistemden gelen ışın bu kez arkadaşlar bu noktadan itibaren paralel sapıp yine yukarı doğru kayacak ilk duruma göre ve yine B noktasına düşebilecek. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır.
Selamlar herkese sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzda hava ortamında bulunan XYZ prizmalarına gönderilen aynı renkli I1, I2, I3 ışınları şekildeki yolu izlemektedir deniyor. Buna göre prizmaların kırıcılık indisleri arasındaki ilişkiyi bulmamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şekil 1'e dikkat ettiğimiz zaman burada havadan ara kesit yüzeyine dik olarak ışın giriyor ve görmüş olduğunuz gibi burada ara kesit yüzeyiyle 30 derecelik açı yapacak şekilde arkadaşlar geliyor. Sonrasında ara kesit yüzeyine paralel olarak gidiyor. Yani sınır açısı durumu söz konusu. Şekil 2'ye baktığımızda da sevgili arkadaşlar bakın 30 derece, burası da 60 derece. Evet, 60 derecelik açı yapacak şekilde geliyor. Yine ara kesit yüzeyine paralel olarak gidiyor. Şimdi bakın burada kullanacağımız arkadaşlar temel prensip şu. Ortamların kırıcılık indisleri arasındaki fark arttıkça sapma miktarı da tabii ki ne yapar? Artar. İşte bunu kullanırsak arkadaşlar burada hemen geliş doğrultusuna bakın şekil 1'de. Burada arkadaşlar geliş doğrultusundan tabii ki 30 derecelik açı yapacak şekilde sapıyor. Şekil <clears throat> 2'de ise bakın yine uzantıyı alıyorum, geliş doğrultusunu alıyorum. Bu kez ise geliş doğrultusundan 60 derecelik açı yapacak şekilde sapıyor. Öyleyse burada şekil 2'deki bakın sapma miktarı daha fazla. Öyleyse burada arkadaşlar NY ve hava ortamındaki kırıcılık indisi farkı NX ve hava arasındaki kırıcılık indisi farkından daha fazla. Bildiğiniz gibi arkadaşlar sınır açısı durumu çok yoğundan az yoğuna geçişle gerçekleşiyor. Öyleyse burada hemen kırıcılık indisleri farkını yazdığımız zaman şekil 2'de NY eksi N hava kadar arkadaşlar bir kırıcılık indisi farkı var. Şekil 1'de ise NX eksi N hava kadar bir kırıcılık indisi farkı var. Peki şekil 2'de daha büyük bir sapma gerçekleştiği için bakın buradaki fark daha büyük olacaktır. Öyleyse buradan <clears throat> Y'nin kırıcılık indisi X'inkinden daha büyük diyebiliyoruz. Şimdi ise şekil 3'ü inceleyelim arkadaşlar. Bakın şekil 2 ve 3 arasında bir kıyaslama yaptığımızda yine arkadaşlar 60 derecelik bir açıyla gelmesine rağmen burada bakın ne yaptığını görüyoruz. Tam yansımaya uğradığını görüyoruz. Burada bakın dikkat ederseniz geliş doğrultusundan şekil 2'ye göre daha fazla ışığın saptığını görüyoruz. Dolayısıyla buradaki kırıcılık indisi farkı Y'nin kırıcılık indisi farkından da daha fazla. Öyleyse Z'nin kırıcılık indisi de tabii ki neyden daha büyük olacaktır? Y'den büyük olacaktır. Öyleyse Z, Y, X sıralaması karşımıza çıkıyor. Onu da tabii ki Ceyhan şıkkında görüyoruz.
Selamlar ve sevgiler değerli arkadaşlar. Bu sorumuzda paralel ara kesit yüzeyleriyle ayrılmış KLM saydam ortamlarının kırıcılık indisleri NKNL, NM'dir deniliyor. K ortamından gelen I ışını LM ortamlarına geçişte şekildeki gibi kırılmaya uğruyormuş. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Şimdi hemen A şıkkına bakalım. K ortamından M ortamına geçişte I ışını için sınır açısı alfadır denilmiş. Sevgili arkadaşlar, burada tabii ki K'dan M'ye direkt geçiş yok. Arada bir de ne var? L ara ortamı var. Öyleyse burada hemen şuna değinelim. Bakın, paralel ara kesit yüzeyleriyle ayrılmış saydam ortamlar için ara ortam sistemden çıkarılırsa veya ara ortamın kırıcılık indisi değiştirilirse ışının diğer ortamlardaki kırılma açıları değişmiyor. Şimdi bu ifade ettiğimiz ilkeyi arkadaşlar sorumuza uygularsak ara ortam olan L'yi sistemden çıkaralım. Elimizde K ve M kalsın. Yine bakın görmüş olduğunuz gibi şekildeki gibi alfa açısıyla, alfa gelme açısıyla ara kesit yüzeyine gelen ışın M ortamına geçişte yine ara kesit yüzeyine paralel gidecek. Çünkü yukarıda ifade ettiğimiz ilke bize bunu söylüyor. Kırılma durumunun değişmemesi gerekiyor ara ortam çıkarıldığı durumda. Peki hemen arkadaşlar bakıyorum şekli K'dan M'ye geçişte alfanın sınır açısı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. L ortamından M ortamına geçişte I ışını için sınır açısı beta mıdır? Hemen bu zaten şekil üstünde değerli arkadaşlar görünüyor bakın. L'den M'ye geçişte buradaki açımız paralel ara kesit yüzeyleri söz konusu olduğu için beta olacak. Beta açısıyla gelen ışın görmüş olduğunuz gibi ara kesit yüzeyine paralel şekilde devam ettiğine göre sınır açısının beta olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Süper. Şimdi gelelim C şıkkına. L ortamının kırıcılık indisi K'nınkinden büyüktür diyor. Arkadaşlar K ve L'ye dikkat ederseniz geliş doğrultusuna göre K'dan L'ye geçişte ışığın normale yaklaşarak kırıldığını görüyorum. Normale yaklaşarak kırılma bildiğiniz gibi az yoğundan çok yoğuna geçişte gerçekleşiyor. Öyleyse L'nin kırıcılık indisi K'nınkinden büyüktür. Peki M'nin kırıcılık indisi K'nınkinden küçük mü? Sevgili arkadaşlar onun içinde bakın L ortamını çıkardığımız şekildeki duruma bakalım. Burada K'dan M'ye geçişte ışın ara kesit yüzeyine paralel gitmişti. Dolayısıyla burada sınır açısı durumu söz konusuydu. Sınır açısı ve tam yansımanın çok yoğundan az yoğuna geçişte gerçekleştiğini biliyorum. Dolayısıyla M ortamının kırıcılık indisi K'nınkinden küçüktür. Bu ifademiz de doğru. Edirne'ye bakalım. L ortamının kırıcılık indisi artırılırsa ışın L'den M'ye geçişte tam yansıma yapar denilmiş. Oysa ki biraz önce bakın ifade etmiştik. Yandaki ilkeyi de yazmıştık. Kırılma açısının arkadaşlar değişmemesi gerekiyor. Yine L'den M'ye geçişte ara kesit yüzeyine paralel olarak gidecektir.
Selamlar, sevgiler herkese. Tabanında düzlem ayna bulunan şekilde kaba gönderilen I ışını yansıma ve kırılmalar sonucunda I üstü ışın olarak kabı terk ediyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Alfa açısı beta açısına eşittir demiş birinci öncülümüzde. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım. Kırılmaları görüyoruz. Ayrıca kabın tabanında bir düzlem ayna var. Düzlem aynada da yansıma gerçekleşmiş. Hemen burada arkadaşlar düzlem aynanın normalini çiziyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi gelme ve yansıma açıları birbirine eşit. O açılara da teta açıları diyelim. Peki öyleyse şuradaki bakın normalleri de uzattığım zaman buradaki açıların da teta olduğunu görüyorum. Şimdi hemen dikkat edin şuraya arkadaşlar. Havadan suya ara kesit yüzeyiyle alfa açısı yapacak şekilde gelmiş teta açısı kırılma açısı. Peki diğer tarafa çıkışa bakalım sevgili arkadaşlar. Bu kez de teta açısıyla sudan hava ortamına gelirken ara kesit yüzeyiyle beta açısı yapacak şekilde arkadaşlar kırılıyor. Peki bu iki durum birbiriyle özdeş kırılma durumları. Yani tersinirlik özelliğini kullanalım arkadaşlar. Bakın havadan alfa ile geldi, teta ile kırıldı. Şimdi diğer taraftan arkadaşlar bu sefer beta ile gelip teta ile kırılacak. Öyleyse burada alfa ve beta açılarının birbirine eşitliğinden bahsedebiliriz. Öyleyse birinci öncülümüz doğru. Hemen sevgili arkadaşlar ikinci öncüle baktığımızda alfa açısı artırıldığında D artar olarak ifade edilmiş. Bakalım şimdi yorumlayalım. Şimdi evet sevgili arkadaşlar D'nin alfa açısının arttığı bir durum ele alalım. Yani ışın şöyle gelsin. Alfa açısı artmış şekilde gelsin. Bu durumda şunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Gelme açısı azalınca kırılma açısı da tabii ki ne yapacak? Azalacak. Bu ışın başlangıç durumuna göre daha az kırılıp arkadaşlar düzlem aynadan yansıyıp sistemden çıkacak. Öyleyse buradaki D'nin başlangıç durumuna göre azaldığını görüyoruz ve ikinci öncülümüze elveda diyoruz. Şimdi gelelim 3'e. Musluk açılıp sıvının bir kısmı boşaltıldığında D azalır demiş bize. Hemen bu koşulu inceleyelim sevgili arkadaşlar. Bu koşulda bize musluğu aç diyor, sıvının bir kısmını boşalt diyor. Evet, bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar gelen ışın bu noktadan itibaren bakın ne yapacak? Kırılacak. Daha sonra sistemi terk ettiği zaman D'nin başlangıç durumuna göre azalmış olduğunu göreceğiz. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı tabii ki 1 ve 3 olacaktır.
Merhabalar. Bu sorumuzda tek renkli ışının KLM saydam ortamlarında izlediği yol bize verilmiş. Buna göre L ortamından M ortamına geçişte sınır açısı hangisine eşit olabilir diye soruluyor. Değerli arkadaşlar, şimdi hemen dikkat edelim. Öncelikle K ortamından L ortamına geçişte ışın geliş doğrultusuna göre normalden uzaklaşmış. Bakın burada gelen ışının ara kesit yüzeyiyle yapmış olduğu açı 60 derece. Dolayısıyla buradaki gelen ışının doğrultusunun yine ara kesit yüzeyiyle yapmış olduğu şu çizdiğim açı 60 derece olacak. Öyleyse kırılan ışının sevgili arkadaşlar ara kesit yüzeyiyle yapmış olduğu açı 60'dan küçüktür. Evet, bu açıya teta diyelim. Teta küçüktür 60 derece olacaktır. Peki gelelim arkadaşlar, bakın burada bir üçgen var. Teta açısı 60'tan küçük olduğuna göre buradaki alfa açısı 60 dereceden tabii ki nedir? Daha büyük bir açıdır. Öyleyse burada görmüş olduğunuz gibi gelen ışın LM ortamlarını ayıran ara kesit yüzeyine paralel olarak gidiyor. Dolayısıyla burada bir sınır açısı durumu söz konusu. Hemen normalimi çizdim. Sevgili arkadaşlar, sınır açıma S diyorum. Peki görmüş olduğunuz gibi S artı alfa kaç derece? 90 derece. Alfanın 60 dereceden büyük olduğunu ifade etmiştik. Öyleyse S açısı 30 dereceden daha küçük bir açı olacaktır. Ve şıklar arasında bunu sağlayan Edirne şıkkındaki 25 derece var. Selamlar sevgili arkadaşlar. Tek renkli ışının KLMN ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir deniyor. Buna göre ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Şimdi hemen bakın dikkat edin. L ortamından N ortamına geçişte ışının geliş doğrultusuna göre normale yaklaşarak kırıldığını görüyoruz ve normale yaklaşarak kırılmanın bildiğiniz gibi az yoğundan çok yoğuna geçişte gerçekleştiğini biliyoruz. Öyleyse N ortamının kırıcılık indisi tabii ki L'ninkinden daha büyüktür. Hemen N'den M'ye geçişe baktığımızda ise ışının tam yansıma yaptığını görüyoruz. Tam yansıma durumu sevgili arkadaşlar çok yoğundan az yoğuna geçişte gerçekleşen bir durumdur. Dolayısıyla N'nin kırıcılık indisi aynı zamanda M'nin kırıcılık indisinden de büyük. Peki N'den K'ya geçişte görmüş olduğunuz gibi gelen ışın ara kesit yüzeyine paralel şekilde gidiyor. Dolayısıyla burada sevgili arkadaşlar sınır açısı durumu söz konusu. Sınır açısı durumu da yine çok yoğundan az yoğuna geçişte gerçekleşen bir durum. N'nin kırıcılık indisi K'nın kırıcılık indisinden büyük dedik. Şimdi şunu ifade edelim öncelikle. Bakın Bu yaptığımız karşılaştırmalarla birlikte sorunun çözümü noktasında bir sonuç elde edemedik. Çünkü N'nin kırıcılık indisi hepsinden büyük. KLM'yi nasıl kıyaslayacağız? İşte burada arkadaşlar şu temel ilke karşımıza gelecek. Kırıcılık indisi farkı arttıkça sapma miktarı da ne yapar? Artar. Peki şimdi arkadaşlar L'den N'ye geçişte dikkat ederseniz bakın ne kadar sapma gerçekleşiyor, işaretliyorum. Evet, hemen gelelim arkadaşlar. N'den M'ye geçişte geliş doğrultusuna göre bakın bu kadar sapma söz konusu. N'den K'ya geçişte ise arkadaşlar bu kadar sapma söz konusu. Ayrıca bakın buradaki açılarda kaçar derece, tabii onu da ifade edelim. 60'ar derece. Bakın her bir açı burada 60 derece olacak. Öyleyse sevgili arkadaşlar hemen şunu ifade edelim. Kırıcılık indisi farkı en fazla olan ortam tabii ki N ile M arasındaki durumdur. Öyleyse burada N, N eksi N, M farkı arkadaşlar en büyük olacak. Gelelim ondan sonra K ile N arasındaki fark N, N eksi NK. O da büyük olacaktır. N, N eksi N, L. Peki sevgili arkadaşlar bakın bunlar gidiyor. Öyleyse burada KLM ortamları arasındaki kırıcılık indisleri arasındaki karşılaştırmayı NL büyük, NK büyük, NM şeklinde yapabiliriz. Öyleyse LKM sıralamasını da tabii ki Ceyhan şıkkında görüyoruz. Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Alper Emrah Gümüş. Bakalım şimdi bu sorumuz bizden ne istiyor? Hava ortamında bulunan camdan yapılmış O merkezli yarım küreye gelen tek renkli I ışını şekildeki gibidir denmiş. Buna göre I ışını aşağıdaki yollardan hangisini izleyebilir? Şimdi değerli arkadaşlar öncelikle şunu belirtelim. Bakın burada küresel bir yüzey söz konusu, yarım küre söz konusu. Dolayısıyla küresel yüzey için sevgili arkadaşlar normali küresel yüzeyin merkezinden itibaren kırılmanın gerçekleştiği noktaya çiziyorum. Güzel. Normali çizdikten sonra arkadaşlar biliyorsunuz havadan cama geçiş az yoğundan çok yoğuna geçiş demek. Dolayısıyla burada geliş doğrultusuna göre normale yaklaşarak kırılacak. Evet, sadece buradan dolayı arkadaşlar zaten Adana şıkkına ve Bursa şıkkına güle güle diyoruz ve kalan şıklarla yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bakın burada camdan havaya geliyor arkadaşlar şuradaki düzlemsel yüzeye. Peki camdan havaya gelmek demek çok yoğundan az yoğuna gelmek demektir. Öyleyse burada arkadaşlar geliş doğrultusuna göre hava ortamına geçiyorsa tabii ki normalden uzaklaşarak kırılacaktır. Bakın burada normale yaklaşmış. Bu arkadaşlar görmüş olduğumuz çizim Edirne şıkkımızda karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla cevap Edirne ama Denizli'yi de bir inceleyelim. Sevgili arkadaşlar bakın camdan havaya geçişte görmüş olduğunuz gibi ışın Tam yansıma yapabilir. Tam yansıma da zaten gerçekleşmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki burada arkadaşlar problem nerede? Evet, problem arkadaşlar şu işaretlediğim noktada. Burada merkezden gelmiyor. Dolayısıyla ara kesit yüzeyine dik gelmiyor. Dolayısıyla burada bir kırılma gerçekleşmeliydi ama ışın kırılmadan yoluna devam etmiş. Dolayısıyla bu da söz konusu olamaz. Cevabımız dolayısıyla Edirne olacaktır.